Düzce D100 karayolunda fındık yüklü tırın devrilmesi sonucu 20 ton fındık yola yayıldı. Necdet Acar idaresindeki fındık yüklü tır, D100 karayolu Ankara istikameti Cumayeri Kavşağı mevkisinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kaza sonrası ağır yaralanan sürücü Acar, olay yerine gelen sağlık ve polis ekipleri tarafından araçtan çıkarılarak Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Öte yandan tırda yüklü olan 20 ton fındık yola saçıldı. Yola dökülen fındık ve devrilen araç nedeniyle yolun Ankara yönü trafiğe kapatıldı. Polis ekipleri yolu kullanan sürücüleri Cumayeri ilçesine yönlendirerek farklı bir güzergahtan ulaşımı sağlamaya çalışıyor. Bursa'da ise mobilya yüklü tırın dorsesinin devrilmesi sonucu mobilya ürünleri kullanılmaz hale geldi. Organize sanayi bölgesinde meydana gelen kazada tırın dorsesi dönüş esnasında tırdan ayrılarak devrildi. Sürücü kazayı yara almadan atlatırken dorsedeki mobilya ürünleri kullanılamaz hale geldi.